Çubuk Belediye Başkanı Sayın Baki Demirbaş, muhteşem bir atmosferde Çankırı ve Çubuk bir araya geliyor, karşılaşacaklar Kırşehir A Stadyumunda. Neler söylemek istersiniz?
Evet, geçen hafta Bal Ligimizin son haftalarını yaşadık ve her iki takım da tabii başarılı bir sonuçla bugün play-off oynayacağız. Her iki takımın da muhakkak üçüncü lige çıkma yolunda e, düşüncesi, çalışmaları var. Biz her şeyden önce e, dostluk kazansın, spor kazansın. Bugün gerçekten çok seyirci yoğunluğu var. Herkeste bir heyecan var. Biz de Çubuk Spor olarak, Çubuk halkı olarak çok büyük bir e, organize olduk. Böyle kendimizi hazırladık. E, futbolcu arkadaşlarımıza, teknik heyetimizi ve tüm şehir bu maça hazırız. Tabii hedefimiz bu maçı kazanmak ve üçüncü lig yolundaki bir adım daha atmış olmak. Onun için de e, tüm şehrimiz bugün o heyecanı yaşıyor. E, arkadaşlarla buradayız, futbolcularımızın yanındayız. Dediğim gibi her şeyden önce dostluk kazansın ve spor kazansın. Seyri yüksek bir futbol bekliyoruz inşallah. Hiçbir sorun olmadan, sıkıntı olmadan da doksan dakika tamamlanmış olur. Ama kazanan taraf biz olmak istiyoruz. Çünkü çok emek verildi, çok mücadele ediliyor her iki takım için de. Ama e, bugün hem şans bizden yana olsun hem de kazanmak istiyoruz. Tüm hedefimiz, he-, hevesimiz bu yönde.
Daha önceki röportajlarımızda da hep Çankırı Çubuk kardeşliğine vurgu yapmıştınız. Çubuk'ta da çok sayılı Çankırılı yaşıyor. Neler söylemek istersiniz?
Tabii tabii biz Çankırı Çubuk her zaman kardeşiz. Akrabayız, aileyiz, komşuyuz. İlçemizde belli bir oranda e, Çankırı nüfusu var. Hepsi bizim kardeşimizdir. Bu maçlar bir müsabakadır. Bir spor organizasyonudur. Hiçbir zaman e, kardeşliğimize, komşuluk hukukumuza, akrabalığımıza e, zarar gelmez. Biz buna hem müsaade etmeyiz, hiç kimse müsaade etmez. Bu olgunluğu gösterecek tüm taraftarımız burada, onu da göstereceklerdir. Biz kardeşiz, kardeş olmaya da ilelebet devam edeceğiz.
medya ankara nokta com.